Evet sevgili takipçilerim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Sevgili takipçilerim. E, dün kesmiş olduğum eteği diktim, sizlere gösterdim. Attım. Attıktan sonra çok yoğun bir talep oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Güzel mesajlarınızı alıyorum. Şimdi arkadaşlar öbürlerini kesiyorum bakın. Ee, şimdi aynı etek olduğu için etekte, pantolonda, cekette eğer birden fazla siparişiniz varsa arkadaşlar üst üste kesebilirsiniz. Hepsini ayrı ayrı kesmenize gerek yok. Pantolonda iki tane, üç tane makasınız kesiyorsa dört tane üst üste koyup kesebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öbür etekle bunların aynısı müşterimizin arkadaşlar. Şimdi bu etek öbür eteğin aynısı. Birebir aynısı. Dikmiş olduğum eteğin birebir aynısı. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu çıkarmış olduğum kalıbı takip etmişsinizdir. Çıkarken ben size yine tek tek ta- tarif ettim bu kalıbı. E, kat paylı iki parça dedim ben size. Kestiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? İki bir ön oluyor, iki arka oluyor. Dört parça olmuş oluyor. Şimdi ben bunun arkadaşlar ayrı ayrı kesmiyorum. Aynı müşterimize ait olduğu için katladım arkadaşlar. Kumaşı bakın görmüş olduğunuz gibi dörde katladım. Şimdi ben bunu arkadaşlar ikisini bir eteğin ikisini bir kesip çıkacağım. Şimdi burada da bir ayrıntı göze çarpmıştır sizin arkadaşlar. Bakın bu kumaş bundan daha geniş, bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle olduğu zaman geniş kumaşları sürekli alt alın, e, dar kumaşları üst alın. Çünkü keserken görmeniz lazım arkadaşlar. Eğer görmezseniz yanlışlık yapabilirsiniz. Şimdi ben bunun çizimini yapıyorum arkadaşlar. Keseceğim. Kestikten sonra ben size arkadaşlar bunun üstünü çıkardım. Bu eteğin üstünü çıkardım. Üstünü de aynı şekilde arkadaşlar üç tane. Üçünü birden keseceğim arkadaşlar. Üçünü, de, üçünü birden keseceğim. Şimdi arkadaşlar benden bir de e, talepte bulunuyorsunuz. Tabii bu sizin hakkınız. İstediğiniz talepte bulunabilirsiniz. Bana istediğiniz mesajı yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere elimden geldiği kadar cevap vermek istiyorum. Yalnız sizinle bir konuda anlaşalım arkadaşlar. Sevgili takipçilerim bakın. Ben sizlere daha bundan önce çekmiş olduğum videolarda bu işi bıraktığımı, emekli olduğumu, bir şirkette çalıştığımı sizlere arkadaşlar ben önceki atmış olduğum videolarda söyledim. Şimdi ben sizlere bu işi arkadaşlar bildiğim kadarıyla bildiklerimi sizlere anlatmak istiyorum. Yani ölünce arkadaşlar benden beraber gitmesin. Bildiklerim benden beraber gitmesin. Ben sizlere bu işi anlatmak istiyorum. Yalnız Siz benden bir şey istediğiniz zaman arkadaşlar ben o talebi size hemen yerine getiremem. Çünkü neden yerine getiremem? İki gün sonra olabilir, üç gün sonra olabilir, bir hafta sonra olabilir, on beş gün sonra olabilir ama yerine getireceğim sizin söylemiş olduğunuz talepleri. Yalnız çalıştığım için arkadaşlar ben bu işi sizlere bildiğimi e, anlatmak istiyorum arkadaşlar. Size söylediğim gibi arkadaşlar ölünce benden beraber gitmesin. Sizlere ben bu işi tek tek her şeyini anlatacağım. Yalnız sabredin biraz arkadaşlar. Ben sizlere bildiğim her şeyi anlatacağım. Bundan emin olabilirsiniz bakın. Samimi olarak söylüyorum. Bayan işi üzerine, erkek işi üzerine her şeyi ben size anlatacağım. Yalnız siz beni takip etmeye devam edin. Sizlere söylediğim gibi arkadaşlar ben size şu anda hemen pat diye söylemiş olduğunuz bir şey yapıp veremem. Neden yapıp veremem? Çünkü ben bu işi arkadaşlar sizlere ekstra olarak yapıyorum. Yani ben bu işi bıraktım yapmıyorum. Ben bu işi bayağı oldu bıraktım yapmıyorum. Size tekrar bir daha izah ediyorum arkadaşlar. Ben emekliyim. Özel bir şirkette çalışıyorum. Bu işi de arkadaşlar sizlere ekstra olarak anlatıyorum bildiklerimi. Bildiklerimi anlatıyorum. Aşağı yukarı arkadaşlar ben yarım asırdır bu işi yapıyorum. İlkokula giderken ben bu işe başladım. O günden bugüne devam ediyor. O günden bugüne devam ediyor. Giyim üzerine aklınıza ne gelirse kesip dikmediğim hiçbir şey yok. Neden yok arkadaşlar? Çünkü çok çeşitli yerlerde çalıştım. Her yerden bir şey kaptım. Derisiydi, kürküydü, nubuydu, zikiydi arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek her türlü kumaş türü. Ceketi, kabanı, gömleği, yani pantolonu, parçası, paltosu hepsini arkadaşlar yaptım. Neden yaptım? Sürekli her yerde çalıştım. Çalıştığım için arkadaşlar her yerden bir şey kaptım. Benim hocam da Allah razı olsun bu işin kitabını yazmış insan. Ondan da çok büyük fayda, faydalandım, faydası oldu. Allah makamını cennet etsin inşallah. Öyle bir insanı doğurmuş, annesi babasının makamı da cennet olsun arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğunuz şu anda arkadaşlar bitti. Dört parça bakın. Dört parça etek. İkisi ön, ikisi arka arkadaşlar. Şimdi ben bunun çıtlardan bak görmüş olduğunuz şekilde penslerini vuracağım arkadaşlar. Önünü çatacağım. Önünü çattıktan sonra arkadaşlar kemerini alacağım. Şimdi kemerini kesmiyorum. Kemerini arkadaşlar sizlere tarif ettiğim gibi yine aynı şekilde geniş yapıyorum. Üstünü çıkardım arkadaşlar, bakın üstünü de ben size göstereyim. <clears throat> Şimdi bu da üstü arkadaşlar bakın. Şimdi ben bunu kuplu çıkarmadım. Kuplu da çıkarabilirdim. Neden kuplu çıkarmadım arkadaşlar? Onun dizaynını yapayım ben size. Arkadaşlar bak, göğüs olan insanlara kuplu iş yapmayın. Bluz olsun, ceket olsun, herhangi bir şey, palto parçası olsun, ne dikecekseniz dikin.
Göğüsü ufak olan insanlar kuplu yaptığınız zaman arkadaşlar bakın burada bolluk yapar. Düzgün durmaz. Ama bu benim çıkardığım şekilde çıkarırsam bakın arkadaşlar bir pens buradan verdim böyle. Bir pens buradan verdim. Şimdi bu pensi de vurduğumuz zaman arkadaşlar buraya buradan bu pensi de böyle aynı şekilde vurduğumuz zaman bu cüp diye oturacak arkadaşlar. Şimdi yakasını böyle yapmayacağız. Yakasını nasıl yapacağız arkadaşlar? Müşterinin üzerinde prova yaparken ben bunu istiyorsa kare yaka, istiyorsa kayık yaka, istiyorsa kalp yaka müşterinin üzerinde ayarlayacağım ben bunu arkadaşlar. Bu da arkası. Arkasından arkadaşlar aynı şekilde buradan bir pens vuracağım. Arkada bu arkadaşlar. Bunu da işte dediğim gibi müşterinin üzerinden ayarlayacağız. Yanına belki bir fermuar takabilirim veya arkaya bir fermuar takabilirim. Arkada böyle olmayacak arkadaşlar. Arkayı da öne göre yine böyle oyacağım. Ne kadar yapılacaksa arkadaşlar, nasıl olacaksa müşterinin isteğine göre arkayı da bu kadar oyabiliriz, bu kadar oyabiliriz. Yani arkayı da ona göre yapacağız. Şu anda bizim çıkarmış olduğumuz standart ana kalıp arkadaşlar. <clears throat> Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere ben sürekli söylüyorum, kademe kademe arkadaşlar anlatmaya devam edeceğim. Size ben tekrar durumu izah ettim. Bundan ibaret arkadaşlar. Ben dükkanı kapatalı çok oldu. Bayağı uzun yıllar oldu dükkanı kapattım. Bir daha da açmadım. Açmak da istemiyorum çünkü problemi derdi bitmiyor arkadaşlar dükkanın. Kesinlikle problem derdi bitmiyor. Ne vergisi biter, ne muhasebeci parası biter. Ne müşteriyle anlaşabilirsin. Yani ne kirası, ne elektriği, ne su, hiçbir problem bitmiyor arkadaşlar. Ama en güzeli bir başkasının yanında çalışmak, hafta sonu cuma günü olduğu zaman paranı almak arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar hepinize iyi günler, hoşça kalın diliyorum ben. Sizlere dediğim gibi yine beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Ben size bildiklerimi tek tek anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun arkadaşlar.